Evde okul öncesi çocukları olan bir annenin Tanrı'nın sözüyle geçirecek vakit bulması zor olabilir. Benden yaşça biraz daha büyük bir Tanrı kadınına çocukları küçükken bu durumla nasıl başa çıktığını sordum.
Öncelikle bu mevsimin sonsuza dek böyle sürmeyeceğini hatırla. Bu yıllarda Rab'le kişisel vakit geçirmeniz çok önemli. Ancak her zaman yeri ve zamanı önceden planlayabildiğimiz bir durumda olmuyoruz. Çocuklarım küçükken not kağıtlarına ayetler yazıp dolapların, lavabonun üstüne, hatta arabanın ön kısmına bile bantla yapıştırıyordum. Böylece Tanrı'nın sözüne zaman ayırmayı hatırlamak çok daha kolay oluyordu.
Bu benim aklıma Yasanın Tekrarı 6. bölüm 8 ve 9. ayetleri getiriyor. Bu bölüm Tanrı'nın yasalarıyla ilgili ve diyor ki, bir belirti olarak onları ellerinize bağlayın. Alın sargısı olarak takın. Evlerinizin kapı sövelerine, kentlerinizin kapılarına yazın. Dikkatinizi Tanrı'nın sözüne odaklı tutmak için pratik olarak ne yapabilirsiniz? Belki bahsettiğimiz annenin yaptığı gibi gün içinde gördüğünüz yerlere ayetler yazıp yapıştırabilirsiniz. Yüreklerin Uyanışı, Onu Aramak serisini dinlediniz.